Şimdi sevgi sevgiler. E, bu benim kardeşim. Adı da nedir senin adın? Söyleyin. Ali Bela. Ali Bela. Tamam. Öbür adın? Ali. Ali mi? Ali Berat Özdemir. Tamam. Şimdi senden desteği bakalım. Destek. Hadi. Şimdi bizi destekleyecek. Bakalım bakalım neler çıkacak yapacağım. Bunlar ne? Bunlar, bunlar. Bu şarkı mı? Tamam. Başka ne var? Başka. İşte bizi besliyor. Gördüğünüz gibi burası neresi? Göstereyim. Burası taraf neresi? Yuktak mı? Hı. Mutfak. Peki su çiçek kimin? Anne. Benim mi? Peki bu balkon kimin? Annesinin. Hmm, tamam. Bir yer, başka bir yer var mı sizin? Başka bir yer. Burası, burası baş değil mi? Sudaki kırmızı bir selet kimin? Benim değil mi? Şimdi bakın bakalım. Güle güle. Emi. Ali. Senden birazcık sen de destek. Hadi hadi. İşte bu bizim kardeşimiz. Şimdi aşağı inecek. Bizi de aşağıda destekleyecek. Hadi hadi. Aşağı destekleyeceğiz. Aşağıda başka bir yer var mı sizin? Başka, başka gösterdiğiniz. Ben... He? Gidiyor musunuz siz sonra? Bay bay, güle güle. Haberimizde gördüğünüz gibi çok ilginç. Çünkü haberlerde gördüğünüz gibi çok fena maske takmalısınız. Üstünce haş deyince öyle yapacaksınız. Güle güle.